Merhaba girişimciler ve işletme sahipleri, müşteri hizmetleri ve satışlarınızı bir üst seviyeye taşımaya hazır mısınız? Bugün sizlere WhatsApp'ı müşterilerinizle bağlantı kurmak için kullanma şeklinizi devrim niteliğinde değiştirecek inanılmaz bir araç paketi getiriyorum ve en iyi yanı her şeyin tek bir yerde, Callbell'de bulunması. Callbell, WhatsApp ve Messenger, Instagram, Telegram ve WebChat gibi diğer mesajlaşma platformları aracılığıyla müşteri hizmetleri ve satışları güçlendirmek için tasarlanmış bir araçtır. Callbell ile tüm konuşmalarınızı tek bir gelen kutusunda merkezileştirebilir, ekip işbirliğini geliştirebilir ve büyük hacimli sohbetleri verimli bir şekilde yönetebilirsiniz. Ayrıca otomatik konuşma atama gibi gelişmiş özelliklere sahiptir. Dahili notlar, etiketler, huniler ve çok daha fazlası. Hepsi birinci sınıf müşteri hizmeti sunmak ve işinizi büyütmenize yardımcı olmak için tasarlandı. Özetle Callbell, sohbetlerinizi yönetmek, iş akışınızı optimize etmek ve müşterilerinizle daha iyi bağlantı kurmak için mükemmel bir müttefiktir. Öte yandan işinizde WhatsApp kullanıyorsanız zaten güçlü bir araç olduğunu biliyorsunuz. Ancak Callbell'in bu dört aracıyla bu gücü saf bir sihre dönüştüreceksiniz. Onları birlikte keşfedelim. Hazır mısınız? Hadi gidelim. Önce WhatsApp için çevrimiçi mağazadan bahsedelim. Müşterilerinizin ürünlerinizi keşfedebileceği sanal bir kataloğa sahip olduğunuzu hayal edin. Sepete ekleyip siparişlerini doğrudan WhatsApp'ta verebilirler. İşte bu kadar kolay. Küçük işletmeler veya hatta büyük mağazaların satın alma deneyiminde yakınlık ve sadeliği korumak isteyenler için idealdir. Tüm bunlar karmaşık bir web sitesine gerek kalmadan yapılır. Müşterileriniz satın alma yapmak için yalnızca bir mesaj uzaklıkta olacak. Şimdi sosyal medya sohbet widget'ına geçelim. Bu widget, WhatsApp, Messenger, Instagram ve Telegram gibi tüm platformlarınızı bağlamanızı sağlar. Bir müşterinin web sitenize geldiğini ve favori sosyal ağı üzerinden sizinle iletişime geçebildiğini hayal edin. Tek bir tıklama ile. Bu sadece dönüşüm imkanlarınızı artırmakla kalmaz, aynı zamanda müşteri deneyimini de geliştirir. Sonuçta kim rahatlığı sevmez ki? Üçüncü araç WhatsApp için QR kod bağlantı oluşturucusudur. Müşterilerinizin sizinle hızlı ve sorunsuz bir şekilde iletişim kurması gerektiğinde mükemmeldir. QR kodunu broşürlere, kart vizitlere, ürün paketlerine veya hatta sosyal medya hesaplarına yerleştir. Müşterilerin sadece taramalı ve işte bu kadar, sana WhatsApp'tan yazıyorlar. Hatasız numara. Ve son olarak WhatsApp için form oluşturucu. Bu süper araçla müşterileriniz talep etmeden önce onlardan değerli bilgiler toplayabilirsiniz. Randevuları ayarlamak, belirli talepleri almak veya potansiyel müşterileri değerlendirip nitelendirmek için idealdir. İşte böyle girişimciler.
WhatsApp için son nihai araç paketi Callbell hediyesi. İşinizi büyütmek, müşterilerinize olağanüstü bir deneyim sunmak ve süreçlerinizi basitleştirmek istiyorsanız bu araçlar anahtardır. Tüm bağlantılar açıklamada, bu yüzden daha fazla bekleme, bu araçlara bir şans ver ve bize anlat. Bir sonraki videoda görüşürüz, hoşça kal.